Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle çok çılgın bir evcil hayvan yapacağız. Hmm. Nasıl bir hayvan olsa? Aa, bu olabilir mi? Bir sürü kimyasal var. Hemen eldivenleri giymeliyim. Hop. Burada özel bakteriler var. Hemen size bir tane yakalayıp göstereyim. Ah, bir tane yakaladım. İşte diğer bakterileri de alacağım size göstermek için. Hemen kimyasalları karıştırıyorum. Son kimyasalı da koyayım. Of! Ne oluyor? Bu da ne? Kesin bakteri havuzunda da bir şey vardır. Ah, bu bir yaratık. Yine formülde bir hata yapmışım. Hemen onu yakalayayım. Eyvah! Yaratığı kaçırdım. Onu yakalamak için zehirli hazneyi kullanmalıyım.
Oo, ben bir şeker canavarıyım. Oo, oo, oo.
Ben hiçbir bakteriye inanmam.
İnan bana profesör.
Seni tekrar kimya havuzuna atıyorum. Hmm.
İşte buldum. Demek yeşil kimyayı koymayı unutmuşum. İşte oldu. Tabii ki de bu güvenli. Nasıl olsa eldiveni var. Bakın, şeker arıyor. Hemen ona şeker verelim. Seni istediğin kadar besleyeceğim Omnom. Peki siz hangi evcil hayvanı istiyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ben de sizi yapayım. Bay bay.